Arkadaşlar, en son koşu yarışması yapmıştık. Ben kazandım değil mi? Şimdi de dans yapacağız değil mi tatlı yanak? Öyle olacak ama beni uçurmayacaksın. Uf, böyle çok zor oluyor. Dizlerimi illa düz yapmam gerekiyor. Sana sıkıcı olabilir ama bana eğlenceli. O zaman ben de eğlenceli yaparım. Yuhuu! Aa, bu çok korkunç. Bak düştüm. Aa! Bir daha ben seninle uğraşmam. Uğraşırsın uğraşırsın. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Videoma like atıp kanalıma abone olup yorumlara da dans yazın.